E, Türkiye'deki önemli bir sosyal girişimcilik örneği bence eşimin kurduğu AÇEV, Anne ve Çocuk Eğitim Vakfı. Bu vakıf bin dokuz yüz doksan üçte kuruldu. yirmi üç yıllık bir vakıf ve şimdiye kadar dokuz yüz bin anne ve çocuk eğitti. Okul öncesi, yani üç altı yaş grubu ve Türkiye'de onun advocacy'sini yaptı. Yani yedi çok geç kampanyasıyla filan hatırlayacaksınız belki o sloganı. Ve bence Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu okul öncesi işlere önem vermesi konusunda e, o da bir kıvılcım oldu diye düşünüyorum. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptılar bu işleri. Ama tabii bizim yaptığımız başka şeyler de var. Yani ben Doğu'da çok kız yurtları yaptırdım. Çünkü baktım ki Doğu'da kızlarımız ilkokuldan sonra devam edemiyorlar okula. Çünkü köylerde ve kasabalardaki kızlar lise yok çünkü. Orta öğretim de yok orada. Bir ile gitmeleri lazım veya büyük ilçeye. Oradaki ilde ve ilçelerdeki e, high school'ların yanına kız yurtları yaptırdık biz. Böyle yirmi beş tane bizim kız yurdumuz var. Siz hiçbirini göremezsiniz oralara gitmezseniz. Yani Doğu Beyazıt, Ağrı, Malazgirt, Muş, Van, Van Erciş, Diyarbakır, Siverek, Kızıltepe, Midyat diye gidiyor bunlar. Ve orada şunu gördük, kızların sadece yüzde beşi ilkokuldan sonra bu illerdeki köy ve kasabalardaki kızların okula devam ediyorlardı. Şimdi bu bizim yurtlarda kalan kızlar liseden mezun olunca yüzde elli ikisi yüksekokul ve üniversiteye devam ediyorlar. Yani biz bu kızların yani yüzde elli ikisinin hayatını değiştirdik diyorum ben. Bir meslek sahibi oldular. Çünkü herkes burada tartışıyor İstanbul'da ya işte kadınlara istihdam, niye kadınlara iş bulmuyor, bulamıyor filan. Her şey eğitimden başlıyor. Yani ilkokul mezunu olarak ne iş yapabilecek bu kadınlar? Anlatabiliyor muyum? İşçi bile olmaları zor. Bunları yaptık. Birçok yerde okullar yaptık. Böyle yüz kişi bir sınıfta okuyordu filan. Oralara gittik. Okullar yapıp daha küçük sınıflar oluşmasına destek olduk. Bir de benim e, çok yaptığım bir kırsal kalkınma projemiz yaptık bir de biz. Gene doğuda Bitlis'in Tatvan ilçesinin Kabar Havzası. Altı köyden müteşekkil bir havza bu. Orada model bir e, kırsal kalkınma projesi yaptık. Bu proje, oraya bir okul yaptık. Belki de güneş enerjisiyle enerjisini temin eden tek okul bu Türkiye'de. <laughs> Ondan sonra e, bütün kompüterler okulda üniversiteye bağlı bizim kütüphanemize. Yani dolayısıyla üniversitenin imkanlarından da çocuklar yararlanabiliyorlar isterlerse. Ama burada biz Kişi başına düşen geliri belli bir miktar arttırmak üzere yola çıktık. Bir de sosyal gelişim de göstermesi için yola çıktık. Ya AÇEV orada kadınlara destek oldu. İşte doğum kontrolü falan konularında, bu aile planlaması konusunda eğitimler yaptı. Ee, aynı zamanda iki bin civarında ceviz ağacı diktik. Ee, süs bitkileri yetiştiriyorlar. Arıcılığı başlattık. Arıcılık ve bal üretimi başladı. Ee, hayvanlar süt yapıyorlardı fakat sütler depolanamıyordu. Depo yaptık. Dolayısıyla şimdi süt fabrikası gelip bir tankerle o sütleri alabiliyor. Sütler bozulmadan onların pazara ulaşmasını temin ettik. Hayvancılık kredileri bulduk Ziraat Bankası'ndan. Hayvancılık gelişti. Ya size şöyle söyleyeyim mesela bizim bütün yılbaşı hediyelerimiz o köyden gelen ürünlerle geliyor. Kırsal Kalkınma Vakfı'nın ee, orada yetişen ürünlerden geliyor. Onların pazarlamasına da yani biz destek olmuş oluyoruz. Şeyde bir de bunu Gaziantep'in e, Nizip ilçesinin Rabanda Havzası'nda yaptık. Orada farklı ürünler yetiştiriyor. Yetişiyor. Mesela zeytinyağı yetiştiriyoruz orada. Zeytin ağaçları, zeytinyağı, zeytinyağından sabun yapımı falan gibi o yörenin ürünleri de o. Yani iki tane böyle köy kalkınma projemiz var. Ve bunu Doğu Kalkınma Ajansı bir örnek olarak aldı. Aynı zamanda biz Doğu'daki e, kalkınma ajanslarında çalışan bürokratlara Özyeğin Üniversitesi'nde birer haftalık eğitim veriyoruz bu yaptıklarımızla ilgili. Ya burada çünkü enteresan bir şey var. Aslında Türkiye'de e, bu köylülere, çiftçilere yardım edecek Tarım Bakanlığı var, işte Ziraat Bankası var falan ama oradaki insanlar bu bürokratlara ulaşamıyorlar. Yani bizim rolümüz e, orayı oraya sadece parasal değil, know-how'da ve o bürokratlarla buluşturma konusunda sinerji sağlamak, bilgi sağlamak konusunda destek olduk diyeyim. Ee, bir de tabii benim yaptığım pek bilinmeyen bir şey daha var. O da bence yaptığım çok önemli bir iş. Bana göre yani <laughs> üniversite kurmak kadar önemli. Gaziantep'te bir madde bağımlılığı merkezi kurduk. Gaziantep'te çok ciddi bir aşağı yukarı bin civarında on beş on sekiz yaşında çocuklar tiner bağımlısıydı. Bunlar en fazla on dokuz yirmi yaşına kadar yaşıyorlar. Onları toplayıp bir merkezde onları ıslah etmek, yani bu bağımlılıktan kurtulmalarını sağlamak için bir merkez kurduk. Bu merkez yatılı bir merkez. Ee, altmış civarında çocuk kalıyor orada. altı ay ile dokuz ay arasında onları ya cure ediyoruz ya edemiyoruz, ayrılıyorlar ve hayatları son buluyor. Ama şimdiye kadar yüzün üzerinde genci kurtardık diyorum. Psikologlar var. Böyle içeride e, sauna var, hamam var. İşte takı yapıyorlar, resim yapıyorlar. Bahçede taş işçiliği üzerinde çalışıyorlar. Yani onları meşgul etmek önemli çünkü sadece eğitim değil. E, yaptığımız çok önemli bir işti o. Onu Gaziantep Belediyesi'ne devrettik. Türkiye'de bu konudaki en uzman merkezdir o. Çünkü bütün e, uzmanları, doktorları Amerika'dan getirdik. Bütün manual'ları onlar hazırladılar. Ve orada insanları eğittiler, hekimleri falan. Ve e, çok ciddi bir merkez oldu ve iyi bir şekilde devam ediyor belediye. Fatma Şahin Hanım. E, onun için de mutluyuz. Çünkü bir şeyi devam ettirmek de çok önemli. Başka şeyler de yaptık ama uzun süre anlatmam. Spastik Çocuk Merkezi yaptık, Rize'de falan başka şeyler de yaptık. Hepsini sayarsam gece uzar. <laughs> Ama yani dediğim gibi birçok insana dokunduk. Dokunmaya da devam ediyoruz. Ee, en önemli yaptığımız şey de tabii Özyeğin Üniversitesi.